Merhaba dostlar. Allah'ın selamı üzerinize olsun. Hasan isminin analizini yapacağız. İsim analizlerimizde bu videomuzda Hasan ismine bakacağız. Hasan ismi H, Sin ve Nun harflerinden oluşur. Hasan, Arapçada Hasan derler. Biz Hasan deriz Türkçe'de. İsmin ebced değeri yüz on sekizdir. Ebcedine göre esması ya Mu'id ya Allah tesbihidir. İsmin ebcedine göre değerli taşı Necef'tir. İsimdeki harflere göre karakter analizi yapacak olursak ismi Hasan olanlar başarı odaklıdır. Yükselmek, zengin olmak, üne kavuşmak önem arz eder. Hisli olduğu gibi inatçıdır. Programlıdır. Ondan sonra maddiyatçılık ve sıkı elli olması muhtemeldir. Ama kafaya koyduğu bir şeyde eli boldur. Arkadaşlarına, dostlarına çok ehemmiyet verir. Onları kayırır. O noktada çok böyle e, objektif olamaz. Hislerini, duygularını aklıyla, mantığıyla birleştirirse başarı arzusu sayesinde birçok hedefine kavuşur. Kararsızlık ve çok sık karamsarlığa düşme özelliğine dikkat edilmeli. Güvensizlik, şüphe ve endişe özellikleri hem kendine hem sosyal çevresine sıkıntı yapar. Ani çıkışlar görülebilir. Tabii çok kusurcudur, böyle kusur bulur. Mükemmeliyetçilikten dolayı biraz çeker, çektirir. Çok kısmet kaçırır. Ondan sonra hareketli ve oldukça problemli bir hayatı vardır. Çözdükçe rahatlar ve o şekilde hayatına devam eder gider. Planlık, plancılık özelliği çok iyidir. Çok iyi planlama, organizasyon mantığı vardır. Ustalığı, durumlardan yararlanması, çalışkanlığı, bu özellikleriyle kendisini fark ettirir. İşlerini ustalıkla halleder ve mantığıyla zorluklardan kurtulur. Bu arada kendi gayreti ve çalışması sayesinde de hak ettiği duruma gelebilir. İyi niyetli, hayat zevkine sahip bir insandır. Ömrü boyunca beğendiği pek çok şeye kavuşabilir. Bazen ne istediklerini bilemezler veya istediklerinden vazgeçerler, fikir değiştirirler. Başkalarını mutlu etmekten çok keyif alırlar. Böyle birini sevdiği zaman çok fazla benimser onu, sahiplenir. Sevdiklerinin hayatını idare etmeye kalkar elinde olmadan. Bu da ona sorun oluşturur.
Sağlıkları çok iyidir. Çabuk iyileşirler. Sık sık fikir değişikliği vardır bu insanlarda. Başkalarının hayatına müdahale özelliği kontrol altına alınması gereken bir özelliğidir bunların. Ama kendileri hayatını iyi, iyi planlayan, başarıya erişen, her şeyden zevk alan, canlı, neşeli, kalıcı dostluklar kuran, sevgisiyle boğmayan türden insanlardır kardeşler. Hasan ismini harf bazında incelediğimizde bu ismi oluşturan harflerin değerler toplamı on beştir. Hasan, H, A, S, A, N. H ebced değeri bir, A bir, S dört, A bir, N sekiz. Yani bir, bir, dört, bir, sekiz toplam on beş değerler toplamı. Bu değere bağlı olarak aynı değerde, aynı ayda doğan insanlar benzer özellik gösterir, iyi anlaşırlar. Abade, ondan sonra Adan, Adil, Afat, e, Aişe, Asila, bu isimler efendim Hasan isimlerinin iyi anlaştığı isimlerdir. İsmi Hasan olan kardeşlerime duam, Allah-u Teala sizlere hayırlar versin. Allah'ım kötü insanlardan, kötü insanların şerlerinden muhafaza eylesin. Allah yar ve yardımcınız olsun. Allah'a emanet olun can kardeşlerim.